Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle helyum denemesinin inkılap tarihi cevap anahtarını oluşturacağız. Elimdeki kitapçık türü B türü arkadaşlar. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan bu gelişmeleri aşağıdaki sonuçlardan hangisine yol açtığı söylenebilir? İtilaf Devletleri Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti dışındaki diğer devletlerle barış antlaşmaları imzaladılar. Bu antlaşmalarda Wilson ilkelerine uymayarak yenilen devletleri acımasızca ezdiler. Yenilen devletlerden onarım ücreti adı altında ödenmesi mümkün olmayan savaş tazminatı istediler. Manda ve himaye adı altında sömürgecilik faaliyetlerini devam ettirdiler. Dünya barışını koruması için kurulan Milletler Cemiyeti barıştan çok İngiltere'nin çıkarlarını korudu. Tüm bunlar büyük bir yıkımdan çıkan devletin yeni bir yıkıma doğru sürüklenmesine neden oldu. Burada Türk milletinin direnme azminin kırılmasına ulaşılmaz. Biz biliyoruz ki arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türk milleti direniş azmini ortaya koydu. O yüzden A şıkkı gitti. Dünya barışının kalıcı olarak sağlanmasına, eğer dünya barışı kalıcı olarak sağlansaydı İkinci Dünya Savaşı çıkmazdı. Gitti. Amerika'nın mandacılık hareketlerini başlatmasına, biz biliyoruz ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra mandacılık adı altında sömürgeciliği başlatan İngiltere ve Fransa gibi devletlerdi. C şıkkı da gitti. Devletler arasında yeni anlaşmazlıkların belirmesine evet. Çünkü arkadaşlar İngiltere ve Fransa'nın sömürgecilik faaliyetlerini devam ettirmesi yeni bir savaşın, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına patlak verecekti. Cevabımız D şıkkı olur. Eğitime verdiği önemi bu sözlerle gösteren Mustafa Kemal'in Türk milleti eğitiminin öncelikle aşağıdaki amaçlardan hangisi doğrultusunda olmasını istemiştir? Mustafa Kemal Maarif Kongresi'nde yaptığı bir konuşmada en önemli, en esaslı nokta eğitim meselesidir. Çünkü eğitim bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum halinde yaşatır ya da bir milleti esarete ve sefalete terk eder demiş. Çıkarımımız hür ve bağımsız olacak arkadaşlar. Zaten direkt B şıkkında bize bağımsızlığı vermiş. Cevabımız B şıkkı olur. Üçüncü soru. Mustafa Kemal'in ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi kararı almasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Yukarıda arkadaşlar bize 2. İnönü Savaşı'ndan sonra Kütahya Eskişehir Savaşı'nda ordunun hazırlık yapamaması, eksiklikler halinde bulunması ve Yunanlar karşısında verdiği kayıptan bahsetmiş. Şimdi A şıkkına baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nın silahlı aşamasını sonlandırmak olmaz. Çünkü daha biliyoruz ki Kurtuluş Savaşı Büyük Taarruz'a kadar devam edecek. Gitti. Yunanlarla bir ateşkes yapmak. Hayır, biliyoruz ki Yunanlarla ateşkesi Batı cephesinin en sonunda yapacağız Mudanya olarak. Bu da gitti. Türk milletini savaşa davet ederek topyekün mücadele başlatmak. Zaten Türk milletinin tamamı savaştaydı. Topyekün savaş vardı arkadaşlar. Bu da gitti. Alınan mağlubiyet karşısında ordunun daha fazla kayıp vermesini önlemek temel amacı olacaktı. Mustafa Kemal'in D şıkkı olur cevabımız. Dördüncü sorumuz dördüncü üniteye ait bir sorudur arkadaşlar. Bu yüzden iptal, çözmemize gerek yok.
Geldik 5. sorumuza. 5. soruda Mustafa Kemal'in milli mücadele döneminde yaptığı bazı çalışmalardan bahsetmiş arkadaşlar. Demiş ki Havza Genelgesi'nde mitingler düzenlenmesine, Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetleri tek çatı altında birleştirmeye karar verildi. Şimdi milli iradenin yönetime yansıtılması olmaz. Çünkü bunun için yukarıda cumhuriyetten ya da arkadaşlar meclis kavramından bahsetmesi gerekiyordu. Bahsetmediği için gitti. Milli birlik ve beraberliğin sağlanması. Evet, tek çatı altında cemiyetler birleştirilip halk işgallere karşı mitingler düzenlerse birlik ve beraberlik doğrultusunda yapar bunu. İkinci öncüle ulaşırız. Milli sınırların çizilmesi, yukarıda toprak bütünlüğünden bahsetmedi arkadaşlar. Bu yüzden milli sınırlar olmaz. Milli bilincin uyandırılması, evet, biz işgallere karşı niye mitingler düzenliyoruz? Kocaeli işgal edilmiş, Sakarya'nın da bundan haberi olsun diye örneğin arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız 2 ve 4 C şıkkı olur. Geldik 6'ya. Buna göre Mustafa Kemal'in özelliklerinden ortaya çıkmasında çocukluk ve ilk gençlik yıllarını Selanik'te geçirmesinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Selanik'in yapısını biliyoruz arkadaşlar. Hemen ben paragrafı okumadan şuraya çıkarım yapıyorum. Çok uluslu yapı, ticareti gelişmiş, ulaşımı gelişmiş, gazete ve dergiler basılıyor. Dolayısıyla kültürel açıdan da gelişmiş bir nokta. Şimdi farklı kültürleri ve yaşam biçimlerini tanımasına etki eder mi? Evet, çok uluslu yapı dedik. Oldu. Avrupa'dan gelen fikir akımlarına açık olması. Evet, çünkü ulaşımı gelişmiş dedik. Avrupa ile ulaşım ve ticaret ağı var. Bu da olur. Askerlik mesleğini seçmesi yukarıda arkadaşlar askerlikle ilgili bir çıkarım yapmadığımız için olmaz. Cevabımız 1 ve 2 A şıkkı olarak karşımıza çıkar. Geldik 7. sorumuza. Yeni Türk Devleti'nin Lozan Antlaşması'nda aşağıdaki kazanımlardan hangisini elde ettiği söylenemez demiş. Sevr Antlaşması'nda azınlıklara geniş haklar verilmesini söylemiş. Lozan'da ise ülkede yaşayan tüm azınlıklar Türk vatandaşı kabul edilecek, ayrıcalıkları kaldırılacak denmiş arkadaşlar. Şimdi ülke içinde vatandaşlar arasında eşitliğin sağlanmasına. Evet, çünkü herkes Türk vatandaşı kabul ediliyor, ayrıcalıklar son buluyor. Olur. Sevr Antlaşması kararlarının geçersiz hale gelmesine, evet, Sevr'den sonra Lozan'da bu karar alınıyorsa demek ki geçersizdir. Olur. İç işlerimize karışılmasının önüne geçilmesine, evet, çünkü azınlıkları Türk vatandaşı kabul ediyorsun ki onların tüm hakkıyla ben ilgileneceğim diyorsun. İç işlerine karışmasınlar diye. Bu da olur. Devletin hakimiyet alanının genişlemesiyle alakalı bir durum yok. Eğer yukarıda toprak kazandığımızdan ya da bir bölgeyi ele geçirdiğimizden bahsetseydi olurdu. Fakat bahsetmediği için cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Geldik 8'e.
Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır demiş. Osmaniye'de dünyaya gelen Rahmiye Hanım, milli mücadele sırasında güney illerimizi işgal eden Fransızlara karşı savaşan kadın kahramanlarımızdan biridir. Fransızların halka yaptığı zulümler üzerine gönüllülerden kurduğu müfrezesinin başında çarpışmalara katılan Rahmiye Hanım'a atılganca hareketlerinden dolayı Tayyar, uçan ünvanı verildi. Tayyar Rahmiye Hanım Osmaniye'deki Fransız karargahına 1920'de müfrezesiyle birlikte giriştiği taarruz harekatı sırasında düşman ateşiyle şehit düştü. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda düzenli ordunun gösterdiği faaliyet. Hayır arkadaşlar, çünkü Tayyar Rahmiye Hanım nerede görev yapıyor? Kuvayi Milliye'de. Yani halkın kurduğu. Düzenli değil. Gitti. Düzensiz. Milli mücadele döneminde Türk hükümeti ile işgal güçleri arasındaki siyasi ilişkiler. Hayır, siyasi ilişkiden değil, yukarıdaki savaş, çarpışma durumundan bahsediyor. Gitti. Kurtuluş Savaşı sırasında Türk topraklarında meydana gelen sosyal sorunlar. Yukarıda halkın yaşadığı atıyorum açlık ya da ekonomik sıkıntıdan bahsetmediği için sosyal sorun olmaz arkadaşlar. Gitti. Türk milletinin milli mücadele döneminde takındığı fedakar tavır. Evet, yani arkadaşlar düşmana karşı bir kadının cesaret gösterip ülkesini, bölgesini korumaya çalışması fedakar ve vatansever olduğunu gösterir. Cevabımız B şıkkı olur. Geldik 9. sorumuza. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın bu maddelerine bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. İtilaf Devletleri ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti arasında imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Türklerle Yunanlar arasındaki çatışmaya son verilecek, İstanbul ve Boğazlar Türk Mülki İdaresi'ne teslim olunacak. Milli mücadelenin silahlı aşaması sona ermiştir. Evet, çatışma sona erdi diyor, olur arkadaşlar. İtilaf Devletleri İstanbul hükümetini yok saymış. İstanbul ve Boğazları Türk milletine, Türk mülki idareye yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakıyorsa Osmanlı hükümeti arkadaşlar yok sayılmıştır. Olur. İki taraf arasında yapılacak kesin barışın şartları belirlenmiştir. Hayır arkadaşlar. Bu sadece ateşkes, yani savaşı sonlandıran antlaşmadır. Kesin barışın esasları ise nerede konuşulacak? Lozan Barış Antlaşması'nda. O yüzden 3'e ulaşılamaz. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olur. Geldik son sorumuza, 10. sorumuz. Montesquieu ve Namık Kemal'in Mustafa Kemal'de özelliklerden hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenebilir demiş. Montesquieu Fransız düşünürdür. Kuvvetler ayrımı esasını ortaya atmıştır. Yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayırmanın önemi vurgulamıştır. Bu arkadaşlar demokrasi anlayışıdır. Kendisi demokrasi anlayışının ilkelerini anlatmıştır. Namık Kemal vatan şairi olarak bilinir. Vatan sevgisini anlatan şiirleriyle Atatürk'ü etkilemiştir. Önemli eserleri arasında İntiba, Vatan Yahut Silistre ve Cezmi bulunmaktadır. Şimdi vatanseverlik Namık Kemal'den çıkarılabilir. Çünkü vatan şairi gitti. İleri görüşlülük olmaz arkadaşlar. Ön seziyle alakalı bir durum yok.
Demokratik, evet yazdık Montesquieu olur. Birleştiricilik, yani Türk milletini bir araya getirme, örgütlemeden bahsetmediği için olmaz. Milliyetçilik olur arkadaşlar. Neden olur? Çünkü vatan şairi, vatan ve millet sevgisi nedir? Zaten arkadaşlar direkt milliyetçilik kavramını da ortaya atmaktadır. Bu yüzden de baktığımızda milliyetçilik de yer alır. Vatan sevgisi varsa zaten mutlaka arkadaşlar milliyetçilik de vardır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden cevabımız 1, 3 ve 5 yani Ceyhan şıkkı olur. Ve böylece helyum denemesinin cevap anahtarını oluşturduk arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.